Evet millet, e, bugün değişik bir şey yapacağız. Aynı zamanda aslında bu bir e, duyuru videosu. Şimdi arkadaşlar e, bugün benim arkadaş listemi biraz temizleyeceğiz ve e, bayağı bir boşaltmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ve arkadaşlar kanalda olan arkadaşları işte arkadaş listeme almayı düşünüyorum. Bunu yapmamın da bir sebebi var. E, o da şu ki şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere hani Dormammu'da falan bazı arkadaşlar özellikle zorluk çekiyor arkadaşlar. Özellikle hani e, şu Fatih'in ruhunu kasamadıkları için şurada olan e, şey yapamıyorlar. Hani kategori dört karakter kasamıyorlar. Bu sebepten dolayı da bazen oyunda işte bazı kişilerden geri kalabiliyorlar. Bazı arkadaşlar da işte bana soruyor. Kardeşim işte e, kaç delme lazım işte Dormammu'yu kesmek için. Dormammu'yu tek başıma kesemiyorum. Zorluk çekiyorum falan filan. Arkadaşlar ben de e, buradan hani bazen işte arkadaşlardan bazılarına işte davet atıyorum. E, ama ama işte burada hani benim arkadaş listemde yabancılar falan da var. E, şimdi ben bu arkadaş listemi neye göre oluşturuyorum bunu da söyleyeyim. E, şimdi normalde benim yaptığım şey şuydu. Şurada arkadaşlar hani on bir dakika önce oynadı, bir saat oyun önce oynadı falan yazıyor ya. Ben elimden geldiğince oyuna sık giren kişileri tutmaya çalıştım. Ee, sebebi de arkadaşlar şurada işte hani birlik puanı falan var ya, sol altta tümüne gönder hepsini al falan diye. Bunları sık bir şekilde e, bunların daha doğrusu bana gelişini sıklaştırmak için ya da işte ben bu e, oyunculara daha sık atabileyim diye. Niye? Bunlarla işte enerji falan alıyoruz o yüzden. Ama arkadaşlar ben şu andan itibaren burayı bayağı bir temizleyeceğim. İşte elli kişi var. Bu elli kişinin en az bir kırkını falan temizlemeyi düşünüyorum. Ki arkadaşlar e, sizi arkadaş listeme alabileyim. Bunu da dediğim gibi Dormammu'da az önce gösterdim ya. E, hani Dormammu kesemeyen kişilere yardımcı olabilmek için arkadaşlar. Ben zaten videolarımı da size yardımcı olabilmek için çekiyorum. Ee, yani elimden geldiğince sizin için <laughs> çalışmaya çalışıyorum. Ee, siz de arkadaşlar işte hani bana bu yönden işte istek atarak, özellikle arkadaşlar bu arada yardıma ihtiyacı olan kişiler istek atsın. Hani az buçuk da olsa kesebilen arkadaşlar atmasınlar ki arkadaşlar e, burada hani gelişemeyen arkadaşlara da yardımcı olabilelim. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Hani işte yabancılar arkadaşlar ben görüyorum hani sürekli birbirlerine yardımcı oluyorlar. Sürekli işte e, arkadaşlar listelerinde mesela bazıları şey oluşturmuş arkadaşlar. E, belirli gruplar oluşturmuş. Herkesin üçlü takım var. Mesela üç kişi giriyorlar. Hep aynı kişilerle giriyorlar, giriyorlar. Hızlı hızlı kesiyorlar. E, o şekilde o şekilde e, daha hızlı gelişiyorlar yardımlaşarak. E, ben de düşündüm niye aynı şeyi biz yapamıyoruz diye. Şimdi arkadaşlar e, bu arkadaşları çıkarmaya başlayacağız ama çıkarmaya başlamadan önce şeyden de bahsedeyim. Hani bu durumun nasıl işleyeceğinden. Şimdi şöyle arkadaşlar benim belli bir saatim yok Dormammu'ya giriş için. Yani e, Nasıl diyeyim, ben işte bazen işte olabiliyorum, bazen ne bileyim e, şehir merkezine gidiyorum, işte oralarda işlerim olabiliyor. E, hani her dakika giremiyorum işte, ben size şunu diyemiyorum hani e, ben garanti saat altıda gireceğim ya da saat e, sekizde gireceğim falan diye garanti bir şekilde <laughs> söylemiyorum. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim, benim genelde girdiğim, oyuna girdiğim saatler gece saatleri. Saat altı ile saat on iki arası aşağı yukarı e, o civarlarda giriyorum. Genelde o civarlarda oyunda oluyorum. İşte çoğunluğunda otomatik modları falan yapıyorum ama e, Dormammu'ya girdiğim vakitlerde işte o aralıkta oluyor. Yani genelde gün içinde işte e, sabahtan işte e, akşam altıya kadar falan o civarda genelde oyunda olmuyorum. Olsam bile genelde otomatik modda falan olur. Onu söyleyeyim. E, yani Dormammu yaptığım saatler genellikle gece saatleri. Ben gece saatleri oyuna girdiğim zaman, Dormammu'ya girdiğim zaman geleceğim arkadaşlar şuradan. Şöyle söyleyeyim hatta. Yani size nasıl olacağını göstereyim. Ee, ki aklınıza soru işareti kalmasın. Şöyle girerse hani arkadaşlar bu benim yaptığımı aslında kendi aranızda da yapabilirsiniz. Hani nickinizi falan yorumlara yazın. Ee, birbirinizi ekleyin arkadaşlar. Yardımlaşın bu konuda. Hani benim gibi böyle e, hesabı gelişmiş arkadaşlar varsa onlar da aynı şeyi yapabilir. Ben mesela arkadaşlar şu şekilde Dormammu'ya girdiğim zaman artık şu şekilde yapacağım. Şöyle geleceğim en alta. Buradan arkadaşlar davet et, davet et, davet et falan diye gideceğim yukarı doğru. Özellikle düşük seviyelerden başlayacağım arkadaşlar ki şey olmasın. Bu şekilde yukarı doğru gideceğim. Şöyle çıkalım da onlar gelmeden ayıp olmasın şimdi. <laughs> Davet ettik. Bu şekilde arkadaşlar yukarı doğru yukarı doğru gideceğim. Müsait olan, oyunda olan arkadaşlar gelecekler arkadaşlar. İşte iki kişi daha gelecek odama. Ondan sonra onlarla bir tur Dormammu atacağım. Sonra belli bir süre sonra güçlendirme puanım benim tekrar yüz olduğu zaman, güçlendirme puansız girmeyin bu arada. Ee, şey biraz boşuna oynamış oluyorsunuz arkadaşlar. Güçlenme puanınızı bekleyin. Ee, işte güçlendirme puanım tekrar yüz olduğu zaman bir kere daha gireceğim. Bir kere daha davet edeceğim. İşte bir daha işte yüz oldu diyelim. Ben ya iki ya da üç tur yapıyorum arkadaşlar. Her seferinde de e, farklı farklı kişileri çağırmaya çalışacağım. Bu şekilde siz de e, benimle beraber gelişebilirsiniz arkadaşlar. E, ve dediğim gibi hani e, hesabı gelişmiş olan arkadaşlar vardır ya da yardıma ihtiyacı olanlar vardır falan. Yorumlara da nickinizi yazın arkadaşlar. Birbirinizi ekleyin. Dediğim gibi ben kimseye eklemeyeceğim. Bana istek atın arkadaşlar. Buradan e, tavsiye kısmından Kontikar yazın. Oradan bana arkadaşlık isteği atın. Ben e, direkt buradan işte bir kırk kırk beş kişiyi kadar e, eklemeye çalışacağım. Özellikle düşük seviyeden başlayacağım. Ajan seviyesi düşük olanlardan başlayacağım kabul etmeye. E, o şekilde ekleyeceğim ve elimden geldiğince e, onları Dormammu'da taşıyacağım. Bunun dışında Ee, arkadaşlar bir de şunu da söyleyeyim. iki günden fazla girmeyen kişileri sileceğim genelde. Çünkü arkadaşlar bu e, sürekli olarak hani birlik tokeni falan at e, ya da alma olayı oluyor. Bir de bunun dışında hani e, bunları da aynı zamanda bir yandan sileceğim ki hani e, yani uzun süre girmeyen arkadaşlar yardımcı da olamam dolayısıyla ve bu sebepten dolayı da hani kanalda da çok insan var. E, elimden geldiğince yardımcı olmam lazım. Hani onları da bir ara şey bir yandan e, taşımam gerekiyor. E, o yüzden de arkadaşlar uzun süreli girmeyen kişileri genelde sileceğimi de söylemem lazım. Yani iki gün ve üzerinde süre, e, üzeri sürede girmeyen kişileri sileceğimi de söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar sizin silmeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle bilmediğim yabancı kişileri sileceğim. Sil, sil, bunları hiç bilmiyorum. Tanıdığım kişileri sadece bırakacağım. Şöyle şunları sil. Evet, bunların hepsini geçiyorum. Evet, buraları full siliyorum. Aa evet, e, ama arkadaşlar günde on adede kadar siliyormuşuz. O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar her gün on kişi alalım. Yani e, zaten bir beş güne kadar bitecek. E, işte buradan benim tanıdığım kaç kişi var ki şöyle bir sayayım. Hatta bir, bir, bir. Şurada bir Türk varmış. Türkleri silmeyelim. iki. iki. Bu Muhammed belki Azeri bir arkadaş olabilir. Belki Özbek bir arkadaş. Bu arada arkadaşlar sadece Türk değil aynı zamanda Azeri ve Özbek gibi e, böyle bizim yakın tayfayı da ekleyeceğim, onu söyleyeyim. E, o, o arkadaşlar yani Azeri ve Özbek arkadaşlar da gene şey yapabilirler. E, çünkü kanalda var öyle. E, bildiğim için söylüyorum. Geçen bir Özbek arkadaş yazmıştı yorum geçen. İşte Azeri arkadaşlar da bayağı çok. E, onlar da tabii ki istek atabilirler. Hiç sıkıntı yok. Ee, arkadaşlar böyle böyle sileceğim işte beş altı tane falan. Belki, belki yedi sekiz kişi vardır yoktur ya buradan tanıdığım. Geri kalanların hepsini sileceğim. Nick'ini tanıdığım şurada mesela yabancı gibi görünen Yan Fish diye bir arkadaş var. Bunu da yanılmıyorsam kanalımı takip ediyor. O yüzden onu da silmeyeceğim. Ee, ama hani nick'ini tanımadığım e, Türk olmayanları komple sileceğim arkadaşlar. E, bu şekilde bu şekilde işte dört beş gün boyunca sileceğiz. E, arkadaşlar siz de bana istek atın. Hani şu an mesela on kişilik bir boş yer var. E, bana istek atın arkadaşlar. Ben de buradan düşük seviyeden başlayarak kabul edeceğim, onu söyleyeyim. Yani her seviyeden arkadaş bana istek atabilir. O ayrı bir mevzu ama düşük seviyeden başlayıp kabul edeceğim ki arkadaşlar bu düşük seviyeli arkadaşlar e, gelişsinler. Hatta belki hesaplarına bile bakabilirim. Hani ne durumdalar, zor durumdalar mı, hesapları işte iyi gelişmemiş mi bilmem ne diye. E, buradan bakacağım, ona göre arkadaşlar e, o açıdan kabul edeceğim. Onu da söylemiş olayım. Günde on kişi kabul edeceğim. Ta ki beş gün boyunca bu şekilde devam edecek. Siz beş gün boyunca arkadaşlar şeye E, bana istek atabilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi hani e, yorumlarda nickinizi falan paylaşın. Birbirinize istek atın, yardımlaşın arkadaşlar. Bu şekilde hepimiz hızlı bir şekilde gelişelim. Yani bu yabancıların falan çok gerisinde kalmayalım. E, onlar bayağı yardımlaşıyorlar çünkü. Yani evet, bahsedeceklerim de aşağı yukarı bu kadardı arkadaşlar. Ee, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Bu yardımlaşma mevzusu hoşunuza gitti mi gitmedi mi bunu da yazın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.